Amaç Tesla'nın Türkiye'de giga fabrikasını kurmasını sağlamak.
Coğrafya kader midir?
Değildir. Bizden adam olmaz, bütün dünya bizi kıskanıyor. İkisi de yanlış, bunlar olamaz yani bizden tabii ki bir şey olur, niye bir şey olmasın? Ama bütün dünya bizi niye kıskansın? Bütün ihracatımızı bir tek bir mal olarak düşünürsek bunun kilosu bir virgül iki dolar. Yani bir kilo domates parası aşağı yukarı. Bir şirkette siz hedefinizin yarısını tutturursanız kendinize yeni bir iş bakmanızda yarar olabilir. Hatta bir tane İspanyol festival filmi var biliyorsunuz. Turkish Airlines diye. İtibar diyorsak göstergelerinden bir tanesi bizim pasaportumuzun dünyadaki değeri. İtibar vatandaşınızı depremden ne kadar erken kurtardığınızla sağlanır.
İtibardan tasarruf.
Benim söylediğim itibardan tasarruf olmaz. Ötekinden de bol miktarda tasarruf olması lazım. Ara değil, aranan elemanlar. Ara eleman lafından nefret ediyorum.
Burak Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Gayet iyi siz.
Gayet iyiyim. Önceki programda Yeninin Yürüyüşünü konuşmuştuk. Severek okuduğunuz iki yazardan bahsetmiştiniz.
Yahya Kemal, Ahmet Hamdi Tanpınar.
Yahya Kemal'in kökü mazide olan Atiyim dizesini sık kullanıyorsunuz. Size ne çağrıştırıyor?
Kökünüz geçmişte ama geleceğe doğru gidiyorsunuz. Yani bir taraftan bu yeninin yürüyüşü var ama öbür taraftan sağlam bir zemine basıyorsunuz. Çünkü hakikaten onun üzerinde ancak yeni bir şey inşa edebilirsiniz. Ne gibi? Mesela bu ülkede yüz elli yıldır meclis var. yetmiş beş yıldır çok partili seçim var. Arada darbeler olmuş ama üç sene içinde tekrar seçime gidilmiş bir seçim tecrübesi var. Kimse gideceğim padişah olacağım dememiş. yüz senedir cumhuriyet var. Yani hakikaten sağlam bir zeminde yükseliyorsunuz. E, maharet bunun üzerine taş üstüne taş ekleyerek bunu inşa etmek.
Geçmişimizle gurur duyacak noktalarımız daha fazla.
İyi yönleriyle gurur duyacağız, kötü yönlerinden ders alacağız. Geçmişe böyle bir tekil bir şekilde bakmak da pek sağlıklı bir şey değil. İnsanın kendisine bakması gibi. Kendi geçmişimdeki her şey süperdi diyorsanız biraz garip. Yani milletlerde de öyle. Tabii ki iyilerden iftihar etmek ve ilham almak, kötülerden de ders almak lazım.
Hamaset çok öne çıkıyor siyasette ve bu geçmişi topyekün bir şekilde öven, onunla gurur duyan, göğsünü kabartan, geleceğe doğru hazırlanırken de o geçmişi muhafaza etmeyi tek amaç belleyen bir yaklaşım var.
Evet.
Siyasette hamasetin yeri var mı?
Var ama şöyle, o sos gibi, yemekte sosun yeri var mı demek gibi bir şey bu. Yemekte sosun yeri var ama belli bir kıvamda ve belli bir dozda. Bütün yemeği sosa bularsanız mideniz bozulur. Belli şeylerden ilham almakta bir sakınca yok. Hatta pozitif tarafları da var. Ama önemli olan ilhamla nereye yürüyorsun?
Zaman tüneline girelim mi?
Girelim.
on dokuzuncu yüzyıla ışınlanalım.
Hmm, ışınlanalım.
on dokuzuncu yüzyılda yaşasaydınız nasıl hayaller kurardınız? Türkiye'desiniz yine.
Valla çok ilginç çünkü üç aşağı beş yukarı aynı şeyleri konuşuyor olurduk. Tartışmalara bakarsanız aslında biz dünyadan geri kaldık. Nasıl yakalayacağız? Sanayi devrimi diye bir şey oldu. Teknoloji büyük bir sıçrama oluyor. İşte telgraf ve tren o sıradaki adı. Bunları nasıl yakalayacağız? İşte anayasayı oluşturalım, yürürlüğe koyalım, anayasal bir demokrasi olalım. O yılların Osmanlı entelektüelinin konuştuğu konular üç aşağı beş yukarı bunlar. Şimdi ilginç tarafı yüz elli sene sonra konuştuğumuz konular gene üç aşağı beş yukarı bunlar. Yani işte Avrupa Milletler Topluluğu'nun üyesi miyiz değil miyiz? Onlar çok ileri gitti, biz geri mi kalıyoruz? Teknolojide büyük bir sıçrama var, ne yapacağız? Anayasal hürriyetleri güvence altına nasıl alırız? Biz niye aynı şeyleri üç aşağı beş yukarı konuşuyoruz? Yani bizim aslında yeni problemlerle uğraşmamız lazım. Siz mesela ilkokul dördü bitiren bir çocuğa ne diyorsunuz? Ya aferin sen ilkokul dördü çok iyi yaptın. Sen bir daha ilkokul dördü oku diyor musunuz? <laughs> Demiyorsunuz yani. Sana artık yeni şeyler var. beşe geç diyorsunuz. Yani bir dört sene sonra liseye geç diyorsunuz. Ya bizim bu tip problemleri arkamızda bırakıp daha yeni problemlerle uğraşmamız lazım. Sizin sorunuz o açıdan çok önemli. Yani yüz elli sene önceki meselelerle bugünün meseleleri de aslında özünde çok da farklı değil. Ha demek ki biz bir şeyi Yapısal olarak çözemiyoruz.
Ama zaman da sanki böyle ileriye doğru akan lineer bir çizgi gibi değil de Pink Floyd'un bir şarkı sözü vardı.
Döngüsel.
The same old fear.
Evet.
Hakikaten döndük dolaştık aynı korkularla, aynı endişelerle, aynı umutlarla, aynı ihtimallerle, aynı noktadayız.
Öyle ama Einstein'ın da bir sözü var. Problemleri onlara yol açan yöntemlerle çözemezsiniz diye. Demek ki birazcık yöntemleri birazcık değiştirmek lazım.
Roger Waters on sene önce Türkiye'de konser vermişti.
Bir sürü insan konser veriyordu. Çok benzer seviyede pek çok uluslararası sanatçı Türkiye'ye geliyordu. Dünya ile entegrasyon ve dünya ile yarışma burada devreye giriyor. Ya bizim milli takımın dünya üçüncüsü olmasıyla Sertab Erener'in Eurovision'u kazanması, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile müzakerelere başlaması, Time Out'ta İstanbul'un Cool İstanbul diye kapak olması falan. Yani bu entegre yaklaşım meselesi o açıdan çok önemli. Yani siz dünya ile yarıştıkça, dünya ile barıştıkça, ekonomik faaliyetiniz arttıkça özgürlükleriniz de artıyor. Ya da özgürlükleriniz arttıkça diğerleri de beraberinde geliyor.
Hem yerli hem evrensel olunabilir mi?
Tabii olunabilir, kesinlikle olunabilir.
Nedir bunun formülü?
Ya ayaklarınız yere, bulunduğunuz yere basabilir. Yani siz bu toprakların çocuğu olmakla iftihar edebilirsiniz ki ben ediyorum. Bir sürü insanın da ettiğini biliyorum. Katkıyı buraya vermek isteyebilirsiniz. Aynı zamanda dünyanın da bir parçası olmanızı bu engellemiyor. Hatta kolaylaştırıyor. Yani Yunus Emre mesela bu toprakların herhalde en özü, aradan geçmiş yedi yüz sene hala hayatımızda etkisi var. Yunus Emre'yi başka bir dile çevirdiğinizde okuyan insanlar hakikaten etkileniyor. E şimdi biz Yunus Emre'ye yerli değil mi diyeceğiz, evrensel değil mi diyeceğiz? Dünya şu anda da pek çok meselenin çözümünü bilmiyor. Kimse bilmiyor. Sadece biz değil, kimse bilmiyor. Çok öyle bir dönemdeyiz. Mesela kripto para düzenlemesinin nasıl olacağını kimse bilmiyor. Sosyal medya düzenlemesinin nasıl olacağını bilmiyor. Tedarik zincirinin Çin'den başka ülkelere doğru kaymasının etkisini bilmiyor. Yeşil dön- Dünyanın güncel meseleleri, yeşil dönüşümün etkisini bilmiyor.
Bunlar dünyanın güncel meseleleri.
Bütün bunlar dünyanın güncel meseleleri. Şimdi biz bu dünyadan bir, bir koptuğumuz için bu tartışmaları pek fazla takip etmiyoruz. Ama aslında bizim bu dalganın üstünde sörf yapıyor olmamız lazım. Bu, bu bir vakıa, Demirel'in dediği gibi vakıayla yani olguyla kavga edilmez. Böyle bir şey var. Ha, bunun üzerine siz nasıl sörf yapacaksınız ona bakmamız lazım. Bütün bunlar da Türkiye için fırsat oluşturuyor aslında. Hem Türkiye'nin kendisi için hem dünya bunu çözerken Türkiye'nin de o kürsüde çözüme katkıda bulunması lazım. Dünyadaki itibar böyle artar zaten. İtibar lüks makam arabalarıyla, uçaklarla, dev kamu binalarıyla sağlanmaz.
Neyle sağlanır?
İtibar vatandaşınızı depremden ne kadar erken kurtardığınızla sağlanır. İtibar çocuklarınızı dünyaya uygun bir müfredatla yetiştirmenizle sağlanır. İtibar bütün ülkelerin çözüm aradığı konularda sizin bir fikriniz varsa küresel çözüme katkı sağlıyorsanız sağlanır. Buna bir karar verelim önce. İtibarı nereden devşireceğimize bir karar verelim. Ondan sonrası kolay.
İtibardan tasarruf.
Benim söylediğim itibardan tasarruf olmaz. Ötekinden de bol miktarda tasarruf olması lazım.
Avrupa ülkesi miyiz?
Tabii ki. Resmen de bir Avrupa ülkesiyiz. Yani bin sekiz yüz elli altı Paris Barışı'ndan beri Türkiye bir Avrupa ülkesi. Bütün maceramız da öyle. Kültürel olarak bakarsanız çok daha eskiye de götürebilirsiniz zaten.
Komşumuz Bulgaristan bizden önce Avrupa Birliği'ne girdi.
Evet.
Edirne'de işletmeler Bulgarlar gelsin de leva bahşiş bıraksın dedikleri söyleniyor. Çok trajik bir durum değil mi?
Trajik şeyi bir geri saralım. Aşağı yukarı otuz küsür sene önceye gidelim. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında biliyorsunuz oradan ciddi bir göç yaşandı. Bulgaristan'dan pek çok Türk Türkiye'ye geldi. Ben o sırada çocuktum. Çoğu da Bursa'ya geldi.
Naim Süleymanoğlu.
Ben Naim Süleyman'dan hemen sonra. Göç kafilelerini ben gayet iyi hatırlıyorum. Oradaki bir zulüm rejiminden Türkiye'ye doğru bir akış vardı. Ve hakikaten Türkiye ekonomik olarak da demokratik standartlar olarak da çok daha yukarıdaydı. Yani mukayese edilmeyecek kadar yukarıdaydı. Bir nesil geçtikten sonra Bakıyoruz aynı arkadaşlarımız Bulgar pasaportu alayım ki Avrupa'da rahat gezeyim diyorlar. Ya da Bulgar turistler Edirne'ye gelip çok rahat alışveriş yapabiliyorlar. Demek ki bir şey yanlış yapmışız. Yüzleşmemiz lazım ki bunlar bir nesilde olan şeyler. yüz senede, iki yüz senede olan şeyler değil.
Türkiye'nin Avrupa ile entegrasyonunu nasıl güçlendireceğiz?
Daha fazla Erasmus, daha çok Eurovision, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi bunlardan bir tanesi. Ama herhalde günlük hayatımızı en etkileyen şey serbest dolaşım. Yani vize süreci bir rezalet. İnsanlar tapularını topluyorlar, maaş bordrolarını topluyorlar, dünyanın parasını yatırıyorlar, randevu bekliyorlar, ondan sonra gidebilirse gidiyor. Halbuki biz itibar diyorsak göstergelerinden bir tanesi bizim pasaportumuzun dünyadaki değeri. Pasaportumuzla kaç ülkeye rahatça gidebiliyoruz? Dibimizdeki Avrupa'ya gidebiliyor muyuz? Vizesiz dolaşımı yapabiliyor muyuz? Ki bunlar olacaktı, olmak üzereydi hatırlarsanız. Pek çok ülke, A B üyesi olmayan ülkeler dahil Avrupa Birliği'ne serbest dolaşımda gidebiliyorlar. Türkiye'den bu esirgeniyor. Demek ki bunun olması lazım. Bilhassa gençler için Erasmus'a gidecek, seyahat edecek, dünyayı tanıyacak. Hem bir defa o pasaportu ücretsiz alması lazım Türkiye'de. O birincisi. Ama ikincisi o pasaportun değerinin olması lazım. Neden olması lazım? En az üç tane büyük sebebi var. Bir tanesi haysiyet. Yani gurur duymak istiyorsunuz pasaportunuzla. Bazı ülkelere gittiğimizde hakikaten bizim pasaportumuzu görenler daha yüksek ihtimam gösteriyorlar. Eskiden daha da öyleydi. Onun çok daha geniş bir şekilde olması lazım. Bizim pasaportumuzu gören vize memurunun saygı duyması lazım. Birincisi bu. İkincisi kültürel. İşte gitmek, görmek, gezmek, yeni insanlarla tanışmak çok farklı bir tecrübe. Ondan sonra zaten belli ön yargılarla toplumlar hakkında yorum yapmaktansa birazcık daha geniş bir perspektife kavuşma imkanı oluyor. Ama üçüncüsü de ekonomik. Çünkü mal satacaksınız, ihracat yapacaksınız, ürün alacaksınız, ticari işbirlikleri kuracaksınız. İhracat hamlesi yapacağız diyoruz. Gitmeden nasıl olacak o? Yani uzaktan bir yere kadar, az buluşarak bir yere kadar ama gidip sürekli orada bulunmanın ciddi avantajları var. Yani aslında bu iş hem bir haysiyet meselesi, hem bir kültür meselesi, aynı zamanda bir ekonomi meselesi.
Son yıllarda Türkiye'de yeni bir şey olmaya başladı. Her asgari ücret açıklanmasında bütün bir millet televizyonun başına kilitlendi. Bu eskiden böyle değildi.
Evet, tabii.
Bu normal mi?
Normal değil çünkü Türkiye'de çalışanlarımızın neredeyse yarısı asgari ücretle veyahut da civarında çalışıyor. Diğer pek çok ülkede bu işte on kişiden biri, yedi kişiden biri falan seviyesinde. Yani toplumun en görece dezavantajlı kesimi belli bir asgari yani minimum gelire sahip olsun diye oluşturulmuş bir sistem. Türkiye'de asgari ücret artık bir ortanca ücret oldu neredeyse. Yani herkesin ücretini belirliyor. Üstüne üstlük sadece o civarda alanları değil, o zam diğer alanlara da yansıdığı için neredeyse herkesin ücreti belirleniyor. Bunun tabii birkaç tane çok büyük problemi var. Bir tanesi asgari ücret maalesef yüksek bir seviyede değil. Çok insanın yaşaması için, geçinmek için çok uygun değil. İkincisi, e, ücretli kesimin neredeyse büyük çoğunluğunun ücretini devlet direkt ya da endirekt olarak belirliyor. Biliyorsunuz devlet ödemiyor asgari ücreti. Bunu da bir hatırlayalım. Asgari ücreti işveren ödüyor. Yani devlet açıklıyor, işveren ödüyor. Yani amaç tabii ki hepimizin daha çok kazanması. Bunun yolunda katma değeri ve kabiliyetleri arttırmak. E, gönül ister asgari ücret de daha yüksek olsun. Gönül ister daha az insan da asgari ücretle çalışsın. Yani gelir seviyesi genel olarak yüksek olsun. Bizde iki problem el ele. Orta direğin geleneksel hedefi olan o iki anahtar meselesi. Bir ev, bir araba. Şu anda iki kişi çalışan bir aile için hakikaten bayağı bir lüks, hakikaten büyük bir iddia. Çünkü İstanbul'da ortalama bir evin fiyatı üç milyon liranın üzerine çıkmış durumda. E, giriş seviyesi bir araba beş yüz bin liraya gelmiş durumda. Bu aşağı yukarı neredeyse dört milyon liralık bir şeyden bahsediyoruz. Bir ev, bir araba için. E, dört milyon lirayı biriktirmesi ya da borçlanması çok çok zor insanların. Mesela işte et yemek muazzam bir lüks. Dışarıda kahve içmek muazzam bir lüks. Yani dikkat ediyorsanız bu lüks tanımı da çok değişiyor. Ev araba almak lüksten, işte et yemek lükse, kahve içmek lükse, tatile gitmek lükse, Falan diye aşağı doğru giden bir yapıda gidiyoruz böyle. Halbuki tam tersini yapmamız lazım. Tıpkı hani o Maslow'un hiyerarşisi gibi ihtiyaçlar hiyerarşisi en temeli işte gıda, barınma, güvenlik, ondan sonra peyderpey daha lüks şeylere doğru gidiyor. Biz o ihtiyaçlar piramidinin bayağı bodrum katına doğru geldik millet olarak.
İki eylem planının altında imzanız var.
Koordinasyonum var diyelim. İmza iddialı olur. Bir sürü arkadaşımızın emeği var.
Bir ortak akıl çalışması. Bir tanesinin ismi Kalkınma Seferberliği.
Doğru.
Nedir bu seferberlik?
Seferberlik bence iki tane şey çağrıştırıyor. Bir tanesi hareket. Seferberlik ne demek? Bir savaşa giderken adeta tüm toplumu harekete geçirmek. Bir tanesi bir hareket olacak. İkincisi topyekun bir hareket olacak. Bizim temel meselelerimizden bir tanesi icraat eksikliği. Çünkü eski kalkınma planlarına bakın. Çeşitli bildirilere, çalıştaylara bakın. Ya söylenen şeylerin çoğuna katılırsınız. Zaten meselelerin çözümünün yüzde sekseni söylenmiş.
Yani sorunu biliyoruz, çözümü biliyoruz.
Çözümü hakkında da bir fikrimiz var. Ama bunu icraata yeterince geçirmiyoruz ki memleket bu halde. Demek ki bir hareket olması lazım. Acil bir şekilde icraatçılık olması lazım. Birincisi bu. Bizim artık konuşmaktan icraata geçiyor olmamız lazım ve icra edilebilir adımlara geçmemiz lazım. Temenniler değil, ekonomide katma değer artsın. Kimse size artmasın demeyecek. Ama bunu nasıl arttıracağınıza dair adımları atmak mecburiyetindeyiz. Birincisi bu. İkincisi bunun topyekun olması lazım. Bizim ekonomi politikamızın temel yaklaşımı güçlü, sürdürülebilir, kapsayıcı.
Ne demek bunlar?
Güçlü olacak, hızlı ve yüksek büyümeyle ilerleyeceksiniz. Sürdürülebilir olacak. Hem çevresel anlamda sürdürülebilir olacak hem de mali anlamda. İşte sürekli cari açık vereyim, sonra beş senede bir krize gireyim, işte ondan sonra tekrar toparlayayım değil. Hayır, sürdürülebilir bir şekilde büyüyelim. Üçüncüsü de kapsayıcı olacak. Toplumun tüm kesimlerini, ülkenin tüm bölgelerini kapsayacaksınız. Seferberlik işte bu kapsayıcılığı da çağrıştırdığı için önemli. Çünkü biz hakikaten bir kalkınma yoluna çıkıyorsak hep beraber, yola koyuluyorsak hep beraber yapacağız bunu. Hem ülkenin her bölgesiyle hem toplumun her kesimiyle. Şimdi üç gençten biri ne evde ne okuldaysa bunu yapmamız mümkün değil. Çalışma çağındaki on kadından sadece üçü çalışıyorsa bunu yapmamız mümkün değil. Almanya ile Türkiye'nin nüfusu aynı. Almanya'da kırk üç milyon insan çalışırken, Türkiye'de otuz bir milyon insan çalışırken bunu yapmamız mümkün değil.
Ne işte ne de okulda olan gençlerden bahsettiğiniz partinizin gençleri iş bulmasına yönelik bir politikası var mı?
En önemli şey kabiliyet kazandırmak. Gençlere evrensel kabiliyet kazandırmak. Önce okulda ama sonra okul dışında istihdam ofisleri desteğiyle yeni kabiliyetler kazanmaları. Aynı zamanda Türkiye'nin yatırım çekilmesi.
O yatırımlara uygun kabiliyette gençler de gerekiyor.
Doğru. Olabilir. Şöyle, onu hızlı bir şekilde çözmenin yöntemleri var. Mevcut mezunlarımız için meslek edindirme kurslarını yapmak, hızlı bir şekilde onları staja koymak, belli desteklerle ilk işlerine hızlı bir şekilde girmelerini sağlamak. Kabiliyeti kazandırıyorsunuz. Gerekirse onun yol parasını da ödüyorsunuz. Kabiliyeti alıyor. Stajını yaptırıyorsunuz ve ondan sonra iş hayatına devam ediyor. Bu mevcut mezunlar için.
İşverenler sizin bahsettiğiniz kurslardan çıkan gençlerin için tercih etsin.
O kurslarda ne öğretildiğini zaten o işverenler söyleyecektir. İhtiyaç duydukları, kendilerine lazım olacak insanların oradan yetişmesini sağlayacağız. Oranın müfredatında da eğitiminde de onlar söz sahibi olacaklar. Ha bir de o işin tatlandırıcısı da olacak. Yani belli e, sigorta ya da prim ya da vergi muafiyetleri. Ama sadece böyle muafiyetler üzerine bir şey inşa edemezsiniz. O çok büyük bir hata olur. Önemli olan oradan mezun olan arkadaşlarımızın hakikaten iş bulabilir kabiliyette aranan elemanlar olmaları. Okullardakiler için de bir defa müfredata evrensel kabiliyetler temelli bakıyorsunuz. İdeolojik bir şekilde bakmıyorsunuz. Burada özel sektörü net bir şekilde paydaş yapıyorsunuz. Mesela her organize sanayi bölgesine bir tane meslek lisesini kuruyorsunuz. Müfredatı özel sektörle beraber belirliyorsunuz. Onlara staj garantisini alıyorsunuz ve iş garantili bir şekilde mezun oluyor arkadaşlarımız.
Ara değil, aranan elemanlar. Ara eleman lafından nefret ediyorum. Onlar aranan eleman olacaklar.
Topyekün bir istihdam hamlesi.
Topyekun bir hamle, onun ana parçalarından bir tanesi de istihdam tabii.
Diğer parçaları?
Daha fazla yatırım, daha fazla yenilikçilik, daha fazla ihracat. Yani bunlar zaten topyekun olarak gerçekleşecek olan bir şeyler.
Bu ihracat, evet, aslında bizim dünya ile alışverişimizin de en önemli kavramlarından bir tanesi. Hükümet iki bin yirmi üç hedefleri açıklamıştı.
on sene önce bu sene için beş yüz milyar dolar hedefi konmuştu. Onun yarısı gerçekleşecek. iki yüz elli milyar dolar aşağı yukarı.
Bir başarı sayılmaz mı?
Bir şirkette siz hedefinizin yarısını tutturursanız yönetim olarak, bir satış elemanıysanız kotanızın yarısını tutturursanız size pek hoş gözle bakmazlar o şirket. Kendinize yeni bir iş bakmanızda yarar olabilir.
Bir ihracat hedefi koyuyor musunuz?
Koyuyoruz.
Kaç?
İşte o beş yüz milyar doları maksimum beş sene içinde gerçekleştirmek. Bunun yolları birkaç tane. Bir tanesi Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'ni güncellemek. Çünkü o bazı alanları kapsamıyor. Mesela Avrupa Birliği'nin kamu alımlarını kapsamıyor. Mesela hizmet ihracatını yeterince kapsamıyor. Tek dijital pazarı kapsamıyor. Yani yanımızda dünyanın en büyük ekonomisi var ve biz onu yeterince değerlendirmiyoruz. İkincisi hizmet sektörü ihracatı Türk dizileriyle, işte saç ektirmeyle, medikal turizmle gündeme geliyor. Bunu hakikaten çok daha fazla işlememiz lazım. Sadece Avrupa Birliği'ne değil, her yere doğru. Hatta bir tane İspanyol festival filmi var biliyorsunuz. Turkish Airlines diye. Türk Hava Yolları Turkish Airlines yerine Turkish Airlines saç. Biraz onun üzerine gitmek lazım diye düşünüyorum. Üçüncüsü dünyada tedarik zinciri yeniden şekilleniyor. Mesela cep telefonlarının neredeyse hepsi Çin'de yapılırken şimdi Hindistan'a ciddi bir kayış var. Amerika üretimi kendine doğru çekiyor veya Meksika'ya doğru çekiyor. Yani orada birkaç tane trend var. Bir tanesi friendshoring, yani dost ülkelerde ürettirme. Bir tanesi nearshoring, yakında ürettirme. Bir tanesi de kendi içinde üretme. Eskiden ne ucuzsa orada, işte Çin'de ucuzsa nerede olursa olsun orada ürettireceğim gibi bir eğilim vardı. Çeşitli sebeplerden bu yeni eğilimler ortaya çıktı. E, Türkiye'nin bunları değerlendirmesi lazım. Bütün bunları yaparsak başarırız. Bir de şunu unutmayalım. Bizim ihracatımızın kilosu aşağı yukarı bir ila bir virgül iki dolar arasında gidiyor.
Bu ne demek Burak Bey?
Bütün ihracatımızı bir tek bir mal olarak düşünürsek bunun kilosu bir virgül iki dolar. Yani bir kilo domates parası aşağı yukarı bütün ihracat. Bu mesela Almanya'da dört dolar, Japonya'da dört dolar, Güney Kore'de iki buçuk doların üzerinde üç, üç dolara doğru gidiyor. Çin'de bile bizden daha yukarıda. Biz yani bu bir nokta iki doları zaten iki dolara doğru yürütebilirsek, ki bu gerçekleşebilecek olan bir hedef, zaten aynı malı satarak adeta bir buçuk kattan fazlaya doğru yürüyoruz. Geri kalan tedbirlerle de diğerlerini yaparsak zaten hızlı bir şekilde beş yüz milyar doları görürüz.
Tesla dört Nisan'da Türkiye'deymiş.
Hayırlı olsun.
Elon Musk paylaşmış, satışa sunacaklarmış.
Buyursunlar. Ama amaç Tesla'nın Türkiye'de giga fabrikasını kurmasını sağlamak. Vatanseverlik büyük teknoloji şirketlerine Türkiye'de fabrikalar kurdurmaktır. Türkiye'den Tesla'lar çıkmasını sağlamaktır.
Türkiye'de insanların hayatına devlet karışıyor mu?
Karışıyor tabii. Yani siz bir sosyal medyada bir şey beğenmeye çalışırken on kere düşünüyorsanız karışır. Ama tabii kamu bankaları kredilerin yarısını veriyorsa tabii ki karışır. Devlet hem banka kredilerinin yarısını versin, hem bakkal işletsin, hem televizyon işletsin, hem de benim hayatıma karışmasın. Böyle bir şey pek pratik değil. Ekonomik, toplumsal ve siyasi hürriyetler bir bütündür. Bunları parçalayamayız.
Kültürel hegemonya diye bir laf vardı, hatırlıyor musunuz?
Vardı evet. O yok oldu ama sonra.
Zaman zaman hortluyor. Kültürel hegemonya böyle kurulabilecek bir şey mi yani?
Eskiden belki daha kurulabilecek bir şeydi. Çünkü medya mecralarının daha az sayıda olduğu, belli sayıda yayın evi, belli sayıda televizyon kanalı, belli sayıda radyonun olduğu bir dönemde belki daha kurulabilirdi.
Cumhurbaşkanı'nın bir vatanseverlik tanımı vardı, hatırlıyor musunuz?
Arazi miydi?
Evet, toprak aslında araziydi ancak bedel ödendiği takdirde arsa, yani vatan sıfatına kavuşabilirdi.
Ben olsam biraz daha farklı tanımlardım. İnsanların daha iyi yaşadığı, yarına doğru beraber yürüdüğü, farklı farklı bireyler olarak ama bir topyekün bir millet olarak devam ettiği bir şey. Hani o Nazım Hikmet'in bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine dizesinden ilham almak bana daha mantıklı geliyor.
Vatanperverlik size ne çağrıştırıyor?
Türkiye'nin daha düzgün, daha iyi, daha zengin, daha hür bir ülke olması. Ama bunun tabii alt başlıkları var. Doğamızı yağmalamamak, şehirlerimize sahip çıkmak, insanımızın daha iyi koşullarda yaşaması hem hürriyetler hem ekonomi anlamında. Türkiye'nin dünyadaki itibarının yükselmesi. Biz depremden kırk sekiz saat sonra yeterince müdahale edemiyorsak, bizim yapı stoğumuz depremde yıkılıyorsa, Japonya sekiz dokuz şiddetli depreme dayanırken bizim binalarımız yerle bir oluyorsa demek ki bizim vatanseverliğimizde bir eksiklik var. Şili ile mukayese edelim. Benzer seviyede, bizden daha seviyede bir deprem. Şili'nin milli geliri Türkiye ile aynı. Ölü sayısı orada beş yüz civarında, bizde. Mesela Demirel ne diyor? Vatanseverlik Diyarbakır'da üniversite açmak, Trakya'nın köylerini ışığa kavuşturmaktır diyor. Ya da Özal ne diyor? Milliyetçilik Fatih'le Yavuz'la övünmek değil ya da sadece onlarla övünmek değil. Dünya ile yarışacak ressamınızın, iş adamınızın, bilim insanınızın, politikacınızın olmasıdır diyor. Ya bunlar hakikaten bir yaklaşım. Ben de bir endeks milliyetçiliği diye bir yazı yazmıştım. Endeks milliyetçiliği ne demek? Dünyada çeşitli endeksler var. Demokrasi endeksinde ülkeleri sıralıyorlar. Kişi başına milli gelire göre sıralıyorlar. Basın özgürlüğüne göre sıralıyorlar. Çok çeşitli alanlarda sıralamalar var, endeksler var. Önemli olan Türkiye'yi bu endekslerde yukarı taşımak. Yani siz demokrasi endeksinde yüzüncü olacağınıza otuzuncuysanız başarılısınız. Kişi başına milli gelirde yetmiş beşinci olacağınıza kırkıncıysanız başarılısınız. Çocuk ölümlerinde yüksekseniz, düşürürseniz başarılısınız. Bunun benzeri şeyler. Yani bütün ülkelerin kantara çıktığı, tartıldığı yapılarda ne kadar daha iyiyseniz o kadar iyi. Bu endeksler tabii çok çeşitli alanlarda tasnif etmek lazım. Dört açıdan bakmak mümkün diye düşünüyorum ben. Birincisi restorasyon yani onarım. İkincisi entegrasyon yani katılım, bütüncül bir yaklaşım. Üçüncüsü mobilizasyon yani seferberlik, hakikaten bir seferber etmek. Dördüncüsü transformasyon yani dönüşüm. Onarım neyin onarımı? Kurumların temel hak ve hürriyetlerin onarımı. Bunun altında işte o demokrasi endeksi, hukuk endeksi, kurumların kalitesi falan var. Bunu bir yapmamız lazım ki bir temelimiz doğru sağlam bir şekilde olsun. İkincisi entegrasyon. Toplumun bütün kesimlerini sisteme, millete, ekonomiye, toplumsal hayata entegre etmemiz lazım. Kimseyi dışlamamak lazım. Bilhassa kadınlara, gençlere, engellilere yönelik endeksler bence bunun altına giriyor. Üçüncüsü mobilizasyon. Hakikaten kaynaklarımızı yeterince kullanmıyoruz. Yani Türkiye'nin bütün bölgelerinin, bütün toplumsal kesimlerinin ekonomik faaliyete katılması lazım ki bir hareketlenme olsun. İleriye doğru yürüyelim. Dördüncüsü transformasyon. Hakikaten bilhassa teknolojinin gelişimiyle Türkiye'nin ekonomik yapısını ciddi şekilde ve toplumsal yapısını da kısmen hakikaten dönüştürmemiz lazım. Ben birazcık şöyle bir durum görüyorum bizde. İki tane uç arasında gidip geliyoruz. Bazen aynı on dakika içinde.
Hangi uçlar?
Bizden adam olmaz, bütün dünya bizi kıskanıyor.
İkisi de yanlış.
İkisi de yanlış. Bunlar olamaz yani, bizden tabii ki bir şey olur. Niye bir şey olmasın? Ama bütün dünya bizi niye kıskansın? Biz dünya nüfusunun yüzde biriyiz. Dünya ekonomisinin yüzde biriyiz. Bu iki uç arasında gidip gelme psikolojisinden bir çıkmamız lazım. Yani bu genel kavgayı bırakırsak, kendimize güvenirsek, biz iyi yapalım, ilişkilerimizi geliştirelim, dünyayla da hem yarışalım hem bütünleşik olalım dersek bunu arkamızda bırakmamız daha kolaylaşır.
Herhalde bu da bir özgüven istiyor.
Tabii tamamen öyle.
Türkiye'nin özgüvenini sarsan en önemli üç problem
Genel olarak üç meselemiz benim gördüğüm. Bir tanesi söylediklerimizle yaptıklarımız arasında bir tutarsızlığımız var. İkincisi vasatlığa alışma riskimiz var. Üçüncüsü de temel ilişkileri, yani insan insan ve insan devlet ilişkilerini henüz daha tam tanımlayamadık.
coğrafya kader midir?
Değildir. bin dokuz yüz altmışların sonunda Singapur adası Malezya Konfederasyonu'ndan atıldığında öyle ücra bir adaydı. Hatta oranın o sıradaki yöneticisi, ki hakikaten çok enteresan bir adamdır, Lee Kuan Yew, televizyonda bunu ağlayarak anlattı. Bizi attılar Malezya'dan diye. otuz otuz beş sene sonra Singapur'un kişi başı milli geliri Amerika'yı geçti. Coğrafya aynı coğrafya. Türkiye'de hakikaten potansiyeli çok yüksek bir ülke. Enerji hatlarının ortasında, turizm çok rahat, dünyanın en büyük ekonomisinin dibinde. Bunların hepsi çok büyük avantajlar. Sakın kader deme.